Evet, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Roblox Brookhaven'da başkalarının evine girip onları gizlice izleyeceğiz ve trolleyeceğiz. Arkadaşlar hemen başlayalım.
Hemen bulalım.
Ee, şimdi birisi var.
Burada
Ve arabası şu an burada. Arabasını arkadaşlar şuraya götüreceğim. Ve hemen arabası kalsın burada. Abi görme. Aa, orada, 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 orada. Vallahi orada. Eve birisi geldi. Allah! Eve birisi geldi. Lan ev sahibi olmasın? Abi topuk topuk topuk. Lan ev sahibi mi bu? Ev sahibi buradaymış, Allah belanı. Hayır yapma. Abi. Aha Tim. Oy, Tim'in çekicisi var. Oğlum bize de arabayı almak düşer o zaman.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim.
Abi yakalanıyorduk. Hemen bir hızlıca girsek. Abi evde arkadaşı var sadece çocuğun. Kendisi yok. Gitmiş. Oğlum nereye gittin lan? Aa, arabayı da aldı gidiyor lan. O mu yoksa? Hayır o değil. İsmi Tim. Aa, Tim nerede? Aa, Jacob'un kendi evi. Aa, kendi evi. Aa, Jacob'un kendi evine geldik. Bir bak. Aa, Jacob. Jacob? Jacob'un evine polisler geldi. Polis ve kedi. Oğlum ne oluyor? Jacob'un evine baskın yapıyorlar şu an. Eve ne gel dedim. Jacob evine gel. Jacob come on. Evine baskın atıyorlar Jacob. Oha oğlum. Lan. Oha, bunun içine girebiliyor muyuz? Jacob evde yok. O zaman biz başka bir eve gidelim. Bu ev dolu mu ya? Yok.
Ben şunun evine bir daha gireceğim ya bak. Bu kim acaba? Kim bu? Bir bak, evin kapısını da açık bırakmış. Tamam. Gelsin bakalım ne yapacak. Aa geldi. Geldi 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 geldi. Aa girdi eve girdi. Ha yine çıktı. Oğlum bu geliyor. Çıkıyor giriyor, ne yapıyor? Yemin ederim üst kata geliyor. Abi. Abi üst kata geldi. Evi kilitledi. Hayır, banladı. Buradan birini arkadaş eklemeliyim. Lütfen birisi beni arkadaş eklesin. Yalvarıyorum. Biri beni arkadaş eklesin. Tamam. Şimdi ben bundan tekrar gireceğim oyuna. Ve arkadaşlar o kıza yine gününü göster. Oyundan çıkmış. Hayır. <laughs> Oyundan çıkmış arkadaş eklediğim kişi ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Bay bay.